Şimdi arkadaşlar e, ilk başta Panzoid adlı siteye girdim. Ben zaten size buranın linkini vereceğim. Şimdi buradan herhangi bir tane intro seçiyorum. Mesela şu Lognat seçtim. Açılsın. Evet, şu an açıldı. Buradaki göz simgesine bastım. Başlattım, bakalım nasıl bir introymuş.
Let it go, let it go. Ey, Hugh Hefner, yeah, yeah.
Tamam, şimdi bu güzel bir intro. Ee, şimdi arkadaşlar buna efekt eklemek için şurada gördüğünüz gibi F X yazan bir yer var. Buna bastım. Mesela bunda köşe düzleştirme yok. Anti-aliasing kapalı. Bakın şimdi. Buradaki introya dikkat edin. Bastım. Gördüğünüz gibi kenarlar falan düzleşti. Gerçi bunu isteyen yapar, isteyen yapmaz. Burada text lognat yazıyor şimdi. Yani bunun ismini değiştirmek istiyorum. Kendi adımı koyacağım. Olcan. Koydum. Olsan Olcan. Olcan ol. Heh, oldu. Şimdi buradan istiyorsanız bunun sallanma şeyini yapabilirsiniz. Bakın shake'i böyle tutup da arttırdım. Bakalım şimdi ilk baştan tekrar şöyle yapayım. Bakalım.
Let it go, let it go. Ey, Hugh Hefner, yeah, yeah, Hugh Hefner, yeah, yeah. Бля, у меня голос охрип. <clears throat>
Tamam, güzel. Şimdi benim bunu indirmem için buradan hani böyle fastest render'a basarsanız e, videonun kalitesi kötü olur ancak çabuk renderlanır. Balance zaten orta. Benim genelde kullandığım good quality. Bunda yüksek oluyor. Extreme quality zaten kendisi de yazmış orada. Yavaş oluyor. Bayağı yavaş oluyor. Ben şimdi video için e, renderlamayacağım. Buradan da bunu seçip de e, herhangi birisini indirebilirsiniz. Bu dosyanın uzantısı. Buna basıyorsunuz. Ondan sonra indirme yerine gönderiyor sizi. Oradan indiriyorsunuz. Her neyse arkadaşlar. Ee, bir de şey var. Hani bu M K V uzantıları falan Bandicam'de, Bandicam diyorum lan, ne Bandicam işte. Camtasia'da kullanamıyorsunuz. Onu değiştirmek için e, M K V to M P dört yazıyorsunuz. En üstte M K V'nizi M P dörde dönüştürün Convertio diye bir tane site var. Buradan dosyayı seçiyorsunuz. Buradan dosyayı seçtikten sonra oradan tamam basıyorsunuz, dönüştürüyor, sonra tekrar indiriyorsunuz. Bu kadar. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoların devamı geliyor. Hoşçakalın. Bay bay.